Kolposkopi işlemi nedir? Kolposkopi işlemi, kolposkop dediğimiz bu iş için özel tasarlanan aslında bir mikroskoptur. Kolposkop aleti bize kadın genital sistemin, özellikle rahim ağzının bazı patolojilerinde görüntüyü altı ila kırk kat büyüterek çıplak gözden daha bir görüntü sağlayıp bizim ihtiyaç duyduğumuzda bazı özel durumlarda gerekli biyopsi işlemimizi yapmamıza yardımcı olan bir alettir. Peki biz kolposkopi işlemini kimlere yapmaktayız? Smear testi dediğimiz rahim ağzı kanser tarama programında yapılan test sonucunda anormal hücre saptanan hastalarda yapabiliyoruz. H P V testi dediğimiz bir özel testimiz var. Bunda rahim ağzı kanseri açısından yüksek risk taşıyan özellikle tip on altı on sekiz gibi bazı tiplerde mutlaka kolposkopi işlemini yapıyoruz. Ya da günlük pratiğimizde polikliniğe gelen ama rahim ağzında şüpheli gördüğümüz herhangi bir durum saptanan hastalarda kolposkopi işlemi yapıyoruz. Ya da tekrarlayan cinsel birliktelik sonrası kanama yaşayan hastalarda ya da smear sonucunda ısrarla herhangi bir gerekli yeterli hücre saptanamayan hastalarda biz kolposkopi işlemini yapıyoruz.